Azerbaycan'la biz yıllardır kardeş ülkeyiz biliyorsun kardeşim. Ve her geçen gün bu kardeşlik güçleniyor. Zengezur'da şu anda bir hat kuruluyor, bir koridor kuruluyor. Türkiye ile bağlar daha da güçlenecek Azerbaycan'da. Peki sen bu gelişmelerle ilgili, bu güçlenmeyle ilgili Azerbaycan hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Azerbaycanlılar zaten onlar da Türk. Onlar bizim Türk kardeşlerimiz yani. Hatta ben yani isterim böyle Turan Birliği kurulsun. Tüm Türk devletleri aynı bölgede yaşasın, aynı yerde yaşayalım. Çok isteriz yani. O yüzden her türlü gelişmelerde Azerbaycan'ın yanındayız.
Aramızdaki bu yolların, demir yollarının kurulmasını da destekliyorsun abi.
Destekliyorum tabii, destekliyorum. Onlar da Türk devleti sonuçta. Biz de onların çıkarlarını düşünelim, onlar da bizim çıkarlarımızı düşünsünler yani.
Azerbaycan da bizim kardeşlerimizdir. Özellikle ve özellikle bunu söyleyeyim. Çünkü aynı bayrağın altında yaşıyoruz. Onlar bizim öz möz kardeşlerimiz yani. Ben Azerbaycan değilim fakat öz möz Avşar Türklerindenim. Biz kabul ediyoruz. Onlar da bizi kabul ediyorsa ne mutlu bize yani. Başka buna yani alternatifi yok. Türk oğlu Türk geldik. Türk olarak gideceğiz inşallah. Ayrımcılık yapanı da hiç sevmiyoruz. Kim olursa olsun hepimiz biriz. Birimiz hepimiz diyorlar. Boşa demiyorlar. O yüzden ne mutlu Türk'üm diyene, vatan sana canım feda. Bu kadar.
Bence bu koridorun açılması iki ülke açısından da güzel olur. Çünkü zaten kardeş ülkeyiz, birbirimizle bağlarımızın daha da güçleneceğini düşünüyorum. O yüzden her iki millet için de hayırlı olsun demek istiyorum.
Biz Azerbaycan'ı her zaman kendimize kardeş bildik. Ve bu kardeşliğimiz ölünceye kadar devam edecektir yani. Yani ne söyleyebilirim başka yani? Biz Azerbaycan'ın her zaman yanındayız.
Valla Azerbaycan halkını çok seviyorum. Benim atalarım da oradan gelmişler. Ben de onlardan biri olarak. Böyle yükselsin, yücelsin, her şey iyi olsun. Memleket güllük gülistanlık olsun, aramızda dostluk oluşsun. Kardeşlik zaten var, pekişsin isterim. Yani orası bizim ata yurdumuz. Tabii ki yücelsin isterim.
Onların güçlenmesi demek bizim güçlenmemiz demek. Bizden aldıkları destekle onlar güçlenecek. Öyle değil mi? Ya biz daha çok mutlu oluruz, seviniriz. Çünkü kardeşimiz bizim için mutluluk verir yani. Ha biz de onlara destek veririz her türlü.
Ne mesaj iletmek istersiniz oradaki kardeşlerinize?
İki devlet, iki bayrak, tek devlet. Öyle değil miydi?
Tek millet, iki devlet abi.
Tek millet, iki devlet.
Onlar için çok mutluyuz. Umarım onlar için her şey en iyisi olur. Ama onlar da umarım bizim için en iyisini diler. Yani biz kardeş ülkeleri severiz ama onlar bizi sevmez. Öyle bir mantık var. Kıbrıs için de geçerli aynı şekilde. Azerbaycanlılar umarım hep iyi olurlar.
Azerbaycan'ın bizi sevmediğini düşünebiliyor musun peki?
Evet, düşünüyorum. Bence oranın halkı bizi sevmeyebilir.
Yani biz onların ülkesine şey yaptığımız zaman, gittiğimiz zaman iyi oluyor ama onlar bizim ülkemize acaba yarın öbür gün koşacaklar mı? O da var. Bir şey olursa. Allah göstermesin tabii ki. O da var yani.
Bugüne kadar hep koştular, yine koşarlar. Emin ol kardeşim.
Umarım.
Eyvallah.
Çok iyi bir şey. Yani olsun. Yani hem bizim ülkemizden hem onlara hem ticari yönden de iyi olur diye düşünüyorum. Bu pandemi döneminde ticari ilişkiler biraz daha gelişmesi her zaman iyidir yani. Öyle düşünüyorum.
Yani böylece karayolları bağlanmış olacak Nahcivan'la mesela.
Tabii bağlansın. Aynen güzel olur. Aynen.
Tabii ki Azerbaycan neticede bizim kardeş ülkemiz. Gerek savaşta olsun, gerek geçmişe tarihe baktığımızda dedelerimizden olsun, Osmanlı döneminden olsun epey bir kan bağımız var. Ve bu en sonki işte bu dediğimiz Ermenistan Savaşı'ndan dolayı da. Yani destek verdiğimiz için de çok mutluyuz. Her zaman yanlarındayız. Kardeş ülke her zaman ne olursa olsun, savaşta olsun. Ne gerekiyorsa da yapmaya seve seve varız yani.
Yani ben kendi adıma onların da bizim de dediğimiz gibi tek millet iki devlet aynı şekilde. Biz onlardan, onlar da bizden memnun. Kardeş bir şekilde devam edeceğiz. Sonuna kadar destekleyeceğiz yani.
Valla biz hani daha fazla gelişmesini, ilişkilerin daha sık olmasını istiyoruz. Yani iki millet, tek devlet.
Tek millet, iki devlet.
Evet, tek millet, iki devlet. Ve yani Azerbaycan halkını da biz kendi kendi halkımızdan bir halk olarak görüyoruz. Hani iyi olmasını isteriz yani. Bizim ilişkilerimizin de iyi olmasını isteriz. Zaten iyi. Öyle yani.
Daha da kuvvetlensin isteriz.
İyi. Evet. Evet isteriz.
Ne mesaj iletmek istersiniz oranın halkına?
Oranın halkını her zaman yanında olduklarımızı bilsinler yeter. Her zaman yanındayız Türkiye halkı olarak.
Kardeşliğimiz ilelebet olsun inşallah. Aynen bu.
İnşallah abi.
Diyecek bir şey yok yani. Biz neysek onlar aynı, onlar neyse biz. Elimizden gelen bütün yardım onlara yapmamız gerekiyor. Onlara tabii bazı şeyler de onlar bize şey yapması lazım. Dedim yani işte doğalgazdır falandır filandır onlar da. Ben de öyle düşünüyorum yani.
Yani kardeşler her zaman birbirlerini desteklemeli diyorsun.
Aynen öyle yani. Biz bazı onlara şeylerde tabii kıyak yaptığımıza göre onlar doğalgaz fiyatlarında bayağı bir indirim yapması gerekiyor. Ben de öyle düşünüyorum yani.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz.
Yani karşılıklı çıkar ilişkisi demeyelim de yani. Karşılıklı menfaat diyelim yani. Birbirimizi kollamamız gerekiyor mecburen yani. Tek bayrak iki millet.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Tek millet, iki devlet.
Ha öyle değil mi? Pardon.
<laughs> Aynen.
Komşu kardeşimizle böyle bir yani bir koridor olması benim için memnuniyet verici. Çünkü hem ticaret olarak hem gidiş gelişlerde buradaki kardeşlerimiz mesela oradan hep aktarmalı gittiklerini söylüyorlardı. Bence çok güzel olur.
Peki Azerbaycan halkı için düşüncelerini öğrenebilir miyim abi, milleti için?
Vallahi Azerbaycan bizim kardeş milletimiz. Şimdi onlar da buraya rahat geliyor. Hatta onlar bize bizim gittiğimizden daha rahat geliyorlar. Ben öyle bildim. Onlar için bir sorun daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Yani bir Bir negatif bir şey olacağını zannetmiyorum.
Azerbaycan'ı ben de valla bilmiyorum. Türkiye çok güzel. Sizde kardeşler hepsi çok güzel. Yani abla, anne hepsi aynı akraba ben de. Valla ben de yani 5 sene Türkiye yani anam yani eşin bende, çocuk bende hepsi orada yani sen mesela sizde aynen sizde hepsi bende yani hem eşya evde var hem para var her yani her şey ben etme var. Allah razı olsun. Ben de razı olum. Allah razı olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Tabii dün itibariyle Azerbaycan'dayız. Şu anda da Karabağ bölgesindeyiz. Horadiz'de incelemelerde bulunduk. Horadiz A-Bent yolu şantiyesindeyiz şu anda. Burada hem karayolu hem de demiryolu olmak üzere çok büyük bir çalışma var. Bunun alternatif diğer yollarda da çalışmalar başladı. Tabii kardeş dost ülke Azerbaycan'a <clears throat> ve bu Dağlık Karabağ'ın inşasında da hem mühendislik açısından hem de teknolojik açıdan Türkiye bütün gücüyle arkasında. <clears throat> İnşallah bu birliktelik, kardeşlik, dostluk ilelebet devam edecektir. Biz de bu yolların inşası ve imarı ile ilgili bütün yapabileceğimiz bütün desteği her türlü şekilde onlara vermek için buralardayız. İnşallah büyük işbirliklerine ortak olacağız. Özellikle Nahcivan koridorundan ülkemize alternatif bir ulaşım aksı da sağlanacak bu çalışmalar sonucunda. Yine bugün Fuzuli kentine de geçeceğiz. Diğer şehirlerimizdeki diğer şantiyelerde de incelemelerde bulunacağız. Tabii çok önemli bir yerdeyiz, önemli bir gündeyiz. İnşallah Karabağ'ın inşasında hep birlikte bizim de ne kadar emeğimiz olursa biz de o kadar çok memnun edecektir. Bu bölgelerde, buralarda şu anda bulunmak da bize ayrı bir mutluluk veriyor. İnşallah buraların imarı ve inşası için de hep birlikte dostane duygular devam edecek her zaman.
44 günlük müharibədə olduğu kimi bu günləri türk qardaşlarımız bütün biliyi ilə, bacarığı ilə, təcrübəsi ilə, istər dövlət sektoru olsun, dövlət nümayəndələri olsun, Bakanımız Adil bəy və ekibi ilə, istərsə də özəl sektorun nümayəndələri olsun, yanımızdadılar. Bu günləri bilirsiniz, Azərbaycanda işğaldan azad edilmiş ərazilərdə böyük quruculuq işləri gedir, xüsusilə də yol infrastrukturu, istərsə də deməli dəmir yol infrastrukturunun yenidən qurulması prosesləri gedir və bütün bu proseslərə türk şirkətləri qoşulmuş öncül şirkətlərdəndir. Bu günləri bizim burada şahidlik elədiyimiz yol tikintisini də məhz türk şirkəti aparır. Əminəm ki, indi qarşıda gedəcəyimiz bütün layihələrdə də özünüz də şahidi olasınız. Bütün layihələrdə bu və ya digər formada türk şirkətləri öncül sıralardadırlar.